Herkese tekrardan selamlar. TS öğrencileri için en azından ne sorulmuş? Biz soruları topladık. Öğrencilerle sağ olsun hemen böyle iletişim kurduk. Coğrafya öğretmenleri de sınava girdi. Sağ olsun birkaç öğrencim, en azından eski öğrencim ama şu anda coğrafya öğretmeni, o konuda da destek verdiler. Şöyle soru varmış TS'de. Acaba kentli insan işte çok yoruluyor, iş hayatı, stres. Acaba bu stresini ne yaparak atmaz diye bir soru varmış. Haliyle ek iş, yani kendi çalışması dışında ek iş yapıyormuş. Bu ek iş haliyle kentin gürültüsünü, stresini atma adına bir sportif ya da bir beceri faaliyeti olmadığı için ek iş olan seçeneğe gidecektiniz ya da öncüle daha doğrusu. Onun dışında şöyle bir coğrafya öğretmeni genelde tarımsal üretimin iyi olduğu yerlerde fabrikaların da kurulduğunu söylemiş. Acaba bu neye kanıt? Haliyle sanayi tesislerinin ham maddeye yakınlık ilkesiyle kurulduğuna kanıt. O yüzden ham madde seçeneğine gidecektiniz. Öğrencilerim Doğu Anadolu projesi anladığım kadarıyla paylaşılmış. Hangisi Doğu Anadolu projesinin amaçlarından değildir? Öğrenci diyor ki hocam diyor ağır sanayi, yani biz dersi ağır sanayiye demir çelik fabrikası gibi fabrikalar diyoruz. Ağır sanayiye vurgu yapan seçeneğe gidecektiniz. Yani ağır sanayi öncelemeli miyim? DAP'ın amaçlarından biri bu mudur? Hayır işte. DAP'ın amaçları işte işsizliği azaltmak, bölge refahını arttırmak ama demir çelik fabrikaları ya da ona bağlı fabrikaları arttırmak değildir. Onun dışında jeolojik, jeomorfolojik ekstrem afetlerden olmayan kim demiş? Dün de buna benzer bir öncül en azından seçenek vardı. Öğrencilerim jeolojik, jeomorfolojik değildir'i sormuş. Buz fırtınaları iklimle ilgili meteorolojik afet kapsamına girer. 200 metrenin altında bitki, 200 milimetre yağışın altında olan yerlerde bitki zor yetişir demiş. Anladığım kadarıyla öğrenci şöyle yazmış bana. Dünya haritası verilmiş hocam ve çölü sormuş. Haliyle Avustralya'nın ortası öğrenciler tarafından işaretlenmiş. Çünkü Avustralya'nın ortası çöldür ve çöllerde bitkiler en azından arzu edilen düzeyde yaşayamaz. Bitki daha sınırlıdır. Peki Avustralya'nın ortası olan öncüle gidecektiniz ya da Roma rakamı. Altıncı soru bordan bahsetmiş. Zaten öğrenci diyor ki hocam paragraf vardı. Dünya rezervinin %70'i Türkiye'de diyordu. Haliyle bu bor madenini tanıtıyor. Peki nereyi işaretlemişti? Öğrenci diyor, demiş ki ben not aldım. Hocam Kütahya, Balıkesir, Bursa tarafları işaretlenmiş. Yani Türkiye'nin kuzey batısında iki tane öncül vardı diyor. Ben onlara gittim. Doğrusunuz. Çünkü bor madeni Türkiye'nin kuzey batısında 3. jeolojik zamanda oluşmuştu. Onun dışında öğrencilerim demiş ki eskiden insanlar tarımda çalışıyordu bir ülkede. Sonra sanayi ve hizmete çalışmaya başlamış.
Sence böyle bir ülkede artık ne beklersin diye düzeltiyorum, ne beklemezsin demiş. Haliyle bir ülkede sanayi ve hizmette çalışanlar artıyorsa o ülke gelişiyordur. Tarımsal üretimin miktarı azalmış mıdır? Bu klasik bir tuzak. Tarımda çalışanların azalıyor olması tarımsal üretim miktarının azaldığı anlamına gelmez. O yüzden ekonomik anlamda o ülke gelişiyor ama tarımsal üretim de artabilir. O yüzden böyle bir seçenek varmış ve birçok öğrenci bunu görmeyi başarmış. Umarım siz de öylesiniz. Yanlış arazi kullanımı soru bankalarında, testlerde, ÖSYM sorularında çok geldi. Acaba yanlış arazi kullanımına örnek ver. Öğrenci diyor ki öncüllü bir soruydu. Hocam tarım arazilerinin yerleşmeye açılması diyordu. Ya da meslektaşım da şöyle göndermiş. Sulak alanların kurutulması. Sulak alanı kurutursanız kötü bir şeydir. Tarım arazilerini yerleşmeye açarsanız kötü bir şeydir. Peki Avrupa kıtasının büyüdüğü adına bir paragraf hazırlanmış. Yani Avrupa kıtası zamanla Amerika'ya kadar uzanmış, Avustralya'ya uzanmış, Yeni Zelanda'ya uzanmış. Demiş ki bu neyin kanıtı? Haliyle ulaşımda gelişmeler olduğunu, coğrafi keşiflere vurgu yapan bir şey aranacaktı. Ulaşım gelişti ki, denizcilik gelişti ki insanlar yeni yerler keşfetmeye başladı ve tırnak içinde onları sömürmeye başladı. Peki öğrencilerim, diğer soru şöyle not almışım. Gelişmiş ülkelerle ilgili bir çevre sorusu sorulmuş. Yani gelişmiş ülkeler çevreyi önleme adına bir takım önlemler, tedbirler alıyor. Hangisi bu önlemlerden değildir demiş. Ve işte hocam bir arkadaş göndermiş bunu. Hocam diyor koruma altındaki madenleri işleme diye bir seçenek vardı. Yani siz koruma altına alınmış bir yerde maden ararsanız o zaman bu çevre bilinci adına bir örnek olmuyor. O zaman o çevre bilinci adına kötü bir örnek oluyor. Herhalde soruda olumsuzu istemiş. Yani hangisi çevre bilinci adına iyi bir örnek değil. Haliyle içinde madenin geçtiği, maden rezervinin işletilmesi dediği bilgiye gidecektiniz. Herhalde son soru oluyor TSC dostlar için. Bir de uluslararası örgüt gelmiş. Dostlarım petrol ihraç eden ülkeler örgütü verilmiş, OPEC. Hani bilmiyorum OPEC mi yazmış, Türkçe adını mı yazmış? Öğrenciler onu net söylememiş. Kuzey Atlantik Anlaşması yani NATO varmış. Bir de Bağımsız Devletler Topluluğu. Demiş ki hangisi hem siyasi hem ekonomik? O zaman NATO askeri örgüt ama diğer ikisi yani petrol ihraç eden ülkeler örgütü yani OPEC, Bağımsız Devletler Topluluğu Rusya ve ona yakın ülkelerin kurduğu siyasi ve ekonomik örgüttür. Yani NATO haricindekiler olmalıydı. Biraz hızlı cevap anahtarı vermeye çalıştım ama çünkü çok merak ediyorsunuz. İşin detaylarını, daha detaylı analizleri ben sonra detaylı Başka bir gün anlatırım zaten. Ama şu anda amaç sıcağı sıcağına cevap anahtarı paylaşmaktı. Buradan birkaç arkadaşımın sınava girdiğini söylemiştim. Onların desteği oldu bana soruları gönderme ve tabii ki birkaç öğrencimin, hepsine sizlerin aracılığıyla şükranlarımı sunuyorum. Umarım tahmini cevaplar bunlar. Umarım dediğimiz gibi cevaplar paylaşılır ve inşallah her şey gönlünüzce olur.